LEVİATHAN denilir. Tevrat'taki 10 başlı tek gövdeli canavar Akdeniz'den çıkacak ve dünyayı yönetmeye talip olacak. Tek dünya devleti, İsrail planı. Mavi bayraklı devletin yapay depremlerle boğuşan komşusunu işgal etmeye kalktığı zaman, 9 tane devlet kendi teçhizat ve askerini mavi bayraklı devletinmiş gibi sahaya sürer. Yani düşman tek bayrakla gelir ama aslında 10 devlet gelmiştir. Bu savaş 7 ay sürer ve işgal edilen devlet savaşı kazanır. Cin ve insan savaşı. İnsan kazanır. Zulkarneyn ve Hızır yeryüzüne iner. Teolojisi böyle. Deprem sonrası hemen geldiler. Sembolizm olarak devam ediyor. Fakat yerini aksiyona bırakacak. Şimdiden belirtmek istedim. Mavi bayrak, İsrail ve Yunanistan'ı ifade eder. Bunun devamı Nostradamus dörtlüklerinde yer alıyor. Nostradamus'un Yüzyıllar adlı kitabının 3. cildini şöyle yorumluyor: Endonezya depremleri sonrası Yunanistan ve Türkiye'de karışıklık, yer sarsıntıları olacak. Fransız şifre çözücü Charles de Fontbrunet'e göre, Türkiye ilk olarak 2. cildin 52. dörtlüğünde geçiyor, Atina ile savaş. Geceler boyunca yeryüzü sallanacak. Sonraki baharda iki kez daha olacak. Korent, Efes boğulacak denizde. Yiğit şampiyonlar savaşa girecekler. Vakit vaktinde. Mavi vatan denizlerimiz aklınızda bulunsun. Yarından itibaren dolunay sonrası, astrologlar Endonezya civarlarında büyük deprem bekliyor.